Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim videomuza. Birce Akalay İbrahim Çelikkol'un doğum gününü şu sözlerle kutladı. İbom canımın içi, çocuk ruhlu, yüce gönüllü adam. Yanımda olduğun her güne minnettarım. İyi ki doğdun paşam. Bir ömür ayrılmasın yollarımız. Hayat o yayla gibi vefalı kalbine hep ferah ve huzurla gelsin. İyi ki varsın can yoldaşım. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.